Ben geldim be. Millet, birinci sezon finali başlıyor. Önem Stüdyo Osman. İyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Demon'ın birinci sezon finalini yapıyoruz. Evet, Demon'ın birinci sezon finali. Çok yani kısa bir sezon oluyor farkındaysanız. Yani bunun da nedeni ben seriler ilerledikçe daha da özel olsun diye bölümleri azaltmamdan kaynaklanıyor. Mesela G S'de on üç bölümlü bir sezon. Sonra İllet'te beş bölüm yaptım bir sezonu. Şimdi de Demon'da bir sezonu üç bölüm yaptım. Yani böyle böyle ilerleyecek. Ama bugün öyle bir karakter geliyor ki zaten introda da gördünüz. Ama onu görmeden önce aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bunları yaparsanız iyi olur. Ama bu tamamen sizin tercihiniz. İster yaparsınız ister yapmazsınız. Sizi zorlamıyorum yani. Neyse. O zaman ben lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen bölüme geçelim. İşte seni bitirme günü. Seni burada öldüreceğim. Kemiklerini bulamayacaklar. O kadar emin olma. Ha? Bir dakika. Ana, millet değil mi ya o? Ha? Gelse. Ne yapıyorsun lan? Yarım saatte buraya mı gelinir? Ben yaşlıyım oğlum. Bir saatte önce ışınlanıyorum buraya. Merhaba. Merhaba abi. Merhaba. Merhaba millet. Ha? Bir dakika. O göğsümdeki sembol ne? Ha, o göğsümdeki sembol mü? Ee, hiçbir şey ya. Hiçbir önem arz etmiyor yani. Ben de ne olduğunu pek anlamadım. Senin sembolünün benim göğsümde ne işi var bu arada? Sen bu sembolün anlamını çabuk unutursun. Bu sembol bana saldıracak kişileri gösteriyor. Demek ki sen de C S'ye yardım ediyorsun. Bunu zaten küçükken sana anlatmıştım. Ama sen unutmuşsun. Bir tane köpek beni dövmeye geliyordu orada. Ve onu ben dövmüştüm. Ne kim olduğunu anlamıştım. Sen de bunu görünce abi bana Yani ne demiştim biliyor musun? Bana abi sen onun sana saldıracak kişi olduğunu nereden anladın demiştin. Ve ben de sana bu sembolün anlamını söylemiştim. Yani bu sembol bana saldıracak kişileri gösteriyor. Ve sen de bana saldıracaktın ha? Hiç beklemem. Ya. Boyam ortaya çıktı ya. Neyse. Evet, saldıracaktım. G S'ye yardım edecektim. Çünkü babası benim yüzümden o hale geldi. Yardım etmezsem olmaz. Sen çok değişmişsin İllet. Ben seni böyle tanımazdım. Neyse. Değişimine veriyorum. Çünkü ben de arkadaşıma aynı şeyi yaparım. Ama kötü bir haberim var. Bu savaştan sadece biriniz sağ çıkacak. O da sen olacaksın İllet. Diğer arkadaşın ölecek. Gelin bakalım buraya. Nasıl yani? Gelse ee, şaka yapmıyor. Şaka yapmayacağım tabii. Gelin buraya. Aa, İllet abi. Bu ne? Ulan sana söylemiştim. Bu hayvanın güçleri çok can yakıyor. Neyse ki ben alışığım. Şunu yaparsam bu belki onu biraz şey yapar. Sonra düşünürüz. Hadi, hadi. Uyumam lazım lan bununla. Hadi. Güçlerini unutmuşum millet. Lakin uykum bittiğinde seni yani bu saldırıya devam edeceğim. Şimdi düşünmek için fırsat. Ne yapacağız Millet abi? Ne yapacağınızı söyleyin. Ben size yardım edeceğim. Geldi. Ha? Bir dakika. Bu, bu ses çok tanıdık. Yoksa o geldi. Kim geldi? Ben geldi. Ya senin abisi V S. Seni yok edeceğim. Pireli köpek. Bir dakika. Sen, sen de kimsin? Bir dakika lan. Bu yoksa sen, sen o meşhur V S misin lan? Yoksa bunun abisi misin? Doğru bildin. Ben o meşhur V S'yim. Ve seni iki saniye içerisinde yok edeceğim. Bana saldırma fırsatı bile bulmayacaksın. Öyle mi? Yap bakalım saldırını. Herkesi yeniyorsun ama beni yenemiyorsun. Gel bakalım buraya. Kim kimi yenecekmiş göreceğiz.
İşte işin bitti. Merak etmeyin. Ben bunun gücünün ne olduğunu biliyorum. Çünkü ben her şeyi biliyorum. Ve güçleri hatırlama gücünü biliyorum. Yani sana ne kadar bir güçle saldırdığını ne yapacaksın öğreneceksin. Ama bu imkansız. Çünkü benim kullandığım güç senin güçlerini aşıyor. Vay be. Abim be. Yarısı kanlı abim. Gördün mü illet abi? Gördüm lan. Sen nasıl yendin ya onu? Yalnız iyi ki yendin, yoksa birimiz sakat, diğerimiz ölü olarak çıkacak. Teşekkürler. Sen de kardeşime yardım eden o kedi olmalısın. Teşekkürler. Babam için kendi abine bile savaş açmayı denemişsin. Sen çok cesur birisin ya. Bununla ikiniz dövüşmeyi düşünüyorsunuz. Bence ileride siz bunu yenebileceksiniz. Teşekkürler. Ama nerede? Ben bunu yenemem. Yensem bile çok fazla güçlü olmam gerekir. Bir de aşırı sinirlenmem gerekir. O kadar. Siz beni yendiğinizi düşünüyorsunuz. Ama yenemiyorum. Ama yendiniz. Özellikle sen ille. Sen beni asla yenemezsin. Ve benim size tekrardan saldıracağım yok. Çünkü birimiz yani intik, ikimiz de intikam aldık. Yani bir sizden bir de benden gitti. O yüzden yani bitmiş oldu. Bu dava bitti. Artık size saldırmayacağım. Yalnız V S sen beni nasıl yendin ya? Ben benim yenemediğim hiç kimse olmadı. Ama senin gibi egolanmayacağım. Çünkü biliyorum ki ne kadar yükselsem de beni yenecek birileri daima çıkacak. Vallahi beni yenecek birileri çıkacak olsa da ben yine de aynı kişiliğimden devam edeceğim. İyi akşamlar be ya. Önem Stüdyo sundu.